Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. Özdebir'in iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılında Türkiye geneli olarak uyguladığı A Y T denemelerinden birincisinin edebiyat kısmının çözümünü yapacağım sizlere. Ee, güzel bir deneme sınavı. Zorluk derecesi çok zor değil gibi görünüyor ama, e, birkaç soru üzerinde değerlendirme yaparken bahsedeceğim. Aslında benzeri sorularla karşılaştığımızı sizler de göreceksiniz. Onun için Türkiye geneli sınavları bizler için her zaman önemlidir. E, vakit kaybetmeden soruların çözümüne hemen geçelim isterseniz. Bu cümledeki altı çizili sözle sözü edilen kitapla ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Le Guin'in atölyelerinden örnekler verdiği, her başta önemli bilgilerle karşılaşacağınız bu kitap, eğer çiçeği burnunda bir yazar olarak yazarlığa baş koyduysanız, tam da başardım dediğiniz nokta da baş ucu kitabınız olmalı diyor. Şurası önemli. Altı çizili kısma baktığımıza göre başardım dediğiniz noktada bu kitaba ihtiyacınız var diyor bu söz konusu kişi. Ee, A şıkkında kendini yeterli gören genç yazarları, yani başardım diyorsanız e, demek ki kendinizi yeterli görüyorsunuz demektir ve işte tam o noktada size faydalı olacağı bir kitap sunuyor değil mi? Burası beklesin. B'de çok yönlü bilgiler içerecek, içererek yazar adaylarının işini kolaylaştırdığı. Burada kendini yeterli görme yok. C'de genç yazarlara engeller karşısında pes etmemeleri gerektiğini öğütledi. Kendini yeterli görme yok. Başarılı yazarların arkasında başka usta yazarların olduğunu hissettirdiği. Kendini yeterli görme yok. E'de dil konusunda eksiği bulunan genç yazarların başarılı olamayacağı derken bunun zaten konuyla alakası yok. Cevaba A diyebiliriz. Soru iki. Numaralanmış cümleler anlamlı bütün oluşturulur, oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur diye sormuş. Bu tip sorular bizim korktuğumuz sorulardandır ve e, burada ilk cümle olamayacakları elemek lazım. Mesela bir de bu tutkuyla derken metin başlamaz. İki de çoğuna cevap bulamasalar derken bakın başlamaz. E, üç beklesin. dört zaman dışına çıkarak e, kendilerine mutluluk alanı oluştururlar derken kim onlar belli değil. Bu da olamaz. E, beşte bunu diyerek başlamış. Bu da olamaz. O zaman demek ki üçü bir olarak alabilirim ve bundan sonra cümleyi mantıklı bir şekilde birbirine bağlayarak devam ettirmem gerekiyor. Bakalım, nitelikli okurlar okuma sürecinde bir filozof gibi her şeyi sorgular diyor. Burası bir. beşe zıplıyorum ben şimdi, dikkat. Bunu, yani o sorgulama işini, hani burada sorgular demişti ya, bir çocuk heyecanıyla yapar ve kafalarındaki sorulara cevap ararlar diyor. Bakın dikkat. Sonra ikiye döndüm. Çoğuna cevap bulamasalar bile hani cevap arıyorlardı ya.
Çoğuna cevap bulamasalar bile yakaladıkları küçük ayrıntılar onlarda büyük tutkular meydana getirir. Peki bakın tutku diyor. Hemen döndüm bire. dört oluyor burası. Bu tutkuyla demiş. Okuma sürecinde zamanı yavaşlatır. Hatta durdururlar diyor. En sonunda artık o zamanın dışına çıkarak zaman durduracaklardı değil mi? Burası da beş oluyor. Peki burada bizden istediği şey neydi? Baştan üçüncü olan sorulmuş. üçe karşılık gelen neresi? Bakın gördüğünüz gibi iki. Onun için Bursa'yı işaretliyoruz. Geldik hemen üçüncü sorumuza. Biyolojik saatin ele alındığı bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Hangisi söylenemez? Peki birinci cümle tanımsal bir nitelik taşıyor demiş arkadaşlar. Bakalım yeryüzündeki diğer canlılar gibi insanların da bir vücut saati var. Buna biyolojik saat denir diyor. Bakın deniyor diyor. Yani e, biyolojik saat denen şey ne dediğimizde insanın vücut saati gibi bir karşılığı var. Bu bir tanımsal özellik e, taşıyor. İki de ikinci cümlede vücudun günlük işte, işleyişiyle ilgili eylemleri kontrol ettiği demiş. E, uyku ve uyanma düzeni, açlık aktivite, hormon üretimi, vücut ısısı ve diğer birçok psikolojik işlemleri ritmik olarak e, bu saat düzenliyor. Yani ne işe yaradığını, günlük işleyişini söyledi. Bu doğru. Üçte koşula bağlılık e, var diyor. yirmi dört saatte bir devir yapan biyolojik saatin doğru işlemesi gün ışığı, karanlık gibi önemli sinyallere bağlı. Yani demek ki bu önemli sinyaller olmasa bu gün ışığı işi ne olacak arkadaşlar? Sağlıklı işlemeyecek. Yani burada da şart var, koşul var. Dörtte karşılaştırma yapılmıştı diyor. Bakalım elektronik cihazlardan gelen ışığa maruz kalan ve doğal gün ışığından yeterince yararlanamayan kişilerin biyolojik saatinde aksamalar yaşanabiliyor demiş. Burada bir karşılaştırma ben göremedim. Beklesin. Beşte aksamayla ortaya çıkan olumsuz durumlardan söz edilmiştir diyor. Bu durum zamanla uykusuzluk, obezite, diyabet ve duygu durumu bozukluklarına yol açar demiş. Evet, olumsuz şeyden bahsetmiş. Cevaba D diyoruz gördüğünüz gibi. <coughs> Soru dört. Parçanın anlatımında hangisi yoktur demiş bize. Bir gün Cemal Süreyya ile Kadıköy'de karşılaşmıştık derken biz, ben varsa, biz, ben varsa birinci kişidir. Bu gider hemen. Ağustos dehlizleri yayımlanmıştı. O zaman ve ona da vermiştim. Karşılaştığımda, karşılaştığımızda Tuğrul dedi. Şairlerin gizli bir loncası vardır. Bunun adresi belli değil. Nerede olduğu bilinmez. Kimlerden oluştuğu da bilinmez. Üyeleri kimlerdir bilinmez ama bu böyle bir lonca vardır. Sen bu kitabınla o loncaya kabul edildin.
Bu çok güzel bir övgüydü benim için. Şair olduğumu ilk defa o gün hissetmiştim diyor. Şair olduğunu o gün hissetmesinin nedeni nedir? Cemal Süreyya'nın kendisi hakkında sen bu kitabınla o loncaya kabul edildiğin demesinden dolayı. Yani bir gerekçe, bir neden var, doğru. Farklı yapıda cümle derken arkadaşlar unutmayın. Bir edebiyat sorusu içerisinde veya bir anlam sorusu içerisinde dil bilgisi şıkkı varsa bu doldurma şıktır. Yani farklı yapıda cümle vardır. Ama hocam hani ya olmazsa diyen arkadaşlarımız varsa bir kontrol edelim. İlk cümleye baktığım zaman tek yüklem var. İçinde fiilimsi veya koşul eki yok. Bu basit cümledir. Ama ikinci cümleye baktığımda bakın dikkat, yayımlanmıştı. Sonra vermişti. İki yüklem var. V bağlacı da bağlanmış. Bağlı cümledir bu. Yani farklı yapı var gördüğünüz gibi. Son cümleye pardon öznellik var mı diye baktığımda bu çok güzel bir övgü derken bakın bu öznel bir ifadedir. Kime göre güzel değil mi? Öznellik gider, geriye E şıkkı kalır. Ama unutma, tartışma ne demekti? Tartışmada yazarın yanlış bulduğu, katılmayacağı bir e, düşünce olmalı ve bunu e, neden yanlış olduğunu ispat etmeye çalışarak anlatması gerekirdi. Burada zaten böyle bir durum söz konusu değil. Cevap net bir şekilde E oluyor. Soru beş. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirmeli denmiş bize. Güneşte on Kişi adlı oyununda ele aldığı gazetecinin toplum adına hareket etmesi teması diyor. Bir defa burada kime ait bu Güneşte on Kişi adlı oyun? Turgut Özakman'a ait. Dolayısıyla A, B ve E şıkkı gider, iki şıkka indiririz. Devam edelim. İkinci baskı adlı oyununda nokta nokta tarafından da işlenir diyor. İkinci baskı adlı oyun kim tarafından yazılmıştır? O da Refik Erduran tarafından yazılmıştır. Dolayısıyla cevap ne oluyor? C şıkkı oluyor. Bu bizim için biraz daha detay olmuş. Cumhuriyet dönemi ile alakalı detay bir soru e, olduğu düşünülebilir. E, altıya geçiyorum. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilemez denmiş bize. Bir defa metni okuduğumuzda Anadolu'nun çeşitli yörelerine yetişen birçok saz şairi ancak mahalli bir şöhrete sahip oldukları halde nokta nokta gibi saz şairleri, bakın saz şairi diyor. Artı yine e, burada aşık kahveleri diyor. Yani şıklara baktığımız zaman dikkat, Seyrani, Karacaoğlan, Bayburtlu Zihni ve Erzurumlu Emrah, bu dört şairimiz aşık edebiyatı şairlerimizdir. Yani saz şairlerimizdir. Ama Hacı Bektaş Veli ise bir tekke şairidir. Din ve tasavvuftan bahseder. Öyle mahalle kahvesi falan filan oralarda şiir söylemezler değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla ne oluyor burası? A şıkkı olacak. Soru yedi. Ee, burada görülen söz sanatı hangisi denmiş bize? Bu eller miydi masallar arasından rüyalara uzattığım bu eller miydi? Arzu dolu yaşamak dolu bu eller miydi resimleri tutarken uyuyan demiş. Burada Aslında e, baştan sona bir soru sorma var. Yani istifham sanatı var ama istifham şıklarda geçmiyor. Ama istifhamın olduğu yerde genelde ne vardır? Bildiğini bilmezden gelme vardır. Neden? Çünkü bu eller miydi e, resimleri tutarken uyuyan diyor. Yani şair sanki kendi eline yabancıymış gibi, bilmiyormuş gibi. Bu eller miydi diyor. Bildiğini bilmezden gelerek soruyor. Bu tecahülü arif olur. Yani cevaba D diyoruz. Soru sekiz. Parçada sözü edilen eser hangisi denmiş bize? Burada Yakarışlar kitabı anlamına gelen Sinan Paşa tarafından kaleme alınmıştır diyor. Bakın dikkat. Demek ki Sinan Paşa'nın bir eseri olacak. Peki Tazarruname beklesin. Kabusname kime ait? Mercimek Ahmet'e ait değil mi? Bir defa B şıkkı gider. Tez Tezkiretü Şuara Ali Şir Nevai'ye aittir. O da gider. Seyahatname Evliya Çelebi'ye aittir. Evliya Çelebi gider. Miratül Memalik Seydi Ali Reis'e aittir. Ee, bir gezi kitabıdır. Gider. Dolayısıyla burada Sinan Paşa'nın zaten en önemli eseri sayılan Tazarrunamesi kalıyor. Bir de son cümleye dikkat. Sanatlı divan nesrinin en ilk, ilk ve en güzel örneği demiş. Zaten Sinan Paşa dendiği zaman iki şey aklınıza gelecek. Bir, süslü nesrin en güzel örneğini verecek. İki, Tazarruname adlı eseri yazacak. Onun için güzel bir soru olmuş. Güzel bir hatırlatma olmuş bizler için. Soru dokuz. Ee, bu parçada aşağıdaki akımların hangisinden söz edilmektedir diyor bize. bin sekiz yüz otuzlu yıllarda Fransa'da ortaya çıkan bu akımın temsilcileri duygu, düşünce ve ideallerini anlatmayı amaçlamış. Sanatın ve sanatçının kurallardan kurtulup özgürleşmesi gerektiğini savunmuştur. Sanat toplum içindir anlayışını benimseyen bu sanatçılar yapıtlarına görüşlerini açıklamaktan çekinmemişler. Yani sanatçılar eserine kişiliğini katmışlardır, gizlememişlerdir. Dolayısıyla burada bir defa kurallardan kurtulmak demek bize neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Kuralları olan akım hangisiydi? Kuralcı sanat yolu anlamına gelen klasizm, klasizm akımıydı. Peki klasizme tepki olarak ortaya çıkan akım hangisidir? Romantizmdir arkadaşlar. Romantizm de biliyorsunuz sanat toplum içindir. Artı yine sanatçı duygusal davranır, eserine kendi kişiliğini katar gibi bir takım önemli bilgiler var. Duygu ve ideal yine romantiklerde fazladır. Her halükarda bakın romantizmi ele veren ifadeler var. Cevabı romantizm diyoruz. Bu dörtlüğün nazım biçimi hangisidir denmiş bize. Arkadaşlar burada dörtlük dediğine göre e, şıklarda dörtlük olmayan e, nazım şekli var mı? Yok. Burada yapacağımız ikinci şey dörtlüklerde ilk şey bence hece sayısına bakmak. Çeşmim karışmadık beş, seller mi sekiz, pardon çeşmim karışmadık altı, seller mi dokuz kaldı on bir. Yani on birli ise E, bu koşma olabilir, beklesin. Semai gider sekizlidir. Varsa gider sekizlidir. Mani gider yedilidir. <coughs> Burada iki tane şıkkımız kaldı. E, şarkı ve koşma. Bir defa şarkının e, kafiye örgüsü neyle başlar? A, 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 A. Yani hepsi A olabilir ya da A, B, A, B ile başlar. Bura, <coughs> bu şarkının ilk dörtlüğü olabilir. Burada A, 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 B var. Yani bu koşma tipi kafiyenin bir özelliği. Bir de dili kullanabiliriz. Koşma halk edebiyatı ürünü olduğuna göre dil gayet sadedir, yalındır. E, ama şarkıda yabancı kelimeler daha çok hani olma ihtimali var. E, dolayısıyla şarkı olmayacağı muhakkak. Ne yapıyoruz? Geriye koşma kalıyor. Geldik on bire. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi yukarıda bazı özellikleri verilen sanatçımıza ait değildir denmiş bize. Şöyle geriden baktığımızda ben Kirpi imzasını gördüm. Bu çok önemli bir bilgi. Artı Gurbet Hikayeleri adlı eseri yazmış olması bu sanatçımızla alakalı en çok yine karşımıza çıkan bilgilerdendir. Söz konusu yazarımız kim? Milli Edebiyat dönemi yazarımız Refik Halit Karay olacak değil mi? Peki soru şöyle bir anlam kazandı. Hangisi Refik Halit Karay'a ait değildir diye bir anlam kazandı. Nilgün, İstanbul'un İç Yüzü, yine Kadınlar Tekkesi, Refik Halit Karay'ın önemli romanlarındandır. Yani belli başlı romanlarındandır. Memleket Hikayeleri zaten onun en önemli hikaye kitabıdır. Ama Sodom ve Gomorra'ya geldiğimiz zaman bu eser Refik Halit Karay'a değil, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait bir önemli romandır. Onun için cevaba C deyip hemen geçiyoruz. Soru on iki. Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangi, hangisinde bir bilgi yanlışı vardır denmiş bize. Bir bakalım hemen. Şemsettin Sami'nin edebiyatımızda ilk yerli roman olan Taşık-ı Talat ve Fitnat adlı eserinin dil ve anlatım bakımından önemli bir özelliği kişilerin kendi ağız ve düzeylerine göre konuşmasıdır diyor. Bir defa ilk yerli roman Taşık-ı Talat ve Fitnat ve Şemsettin Sami tarafından yazılması bilgisi doğrudur. Peki bu bize Namık Kemal'in edebiyatımızda ilk yerli tiyatro olan şair evlenmesindeki anlatımı düşündürüyor. Burada gerçekten ilk yerli tiyatro şair evlenmesidir, doğru, ama bunu Namık Kemal değil Şinasi yazmış olacaktı. Dolayısıyla cevap D oldu. Burayı hemen geçebiliriz. Soru on üç. Ayraçında verilen nazım biçimiyle ilgili değildir demiş. Gazel diyor. Aşktan ve aşk yüzünden çekilen acı demiş. Evet, aşk, kadın ve şarap varsa gazel doğrudur. Mesnevi diyor. Divan edebiyatında roman ve öykünün yerini tutan sınırsız beyitle yazılan demiş. Evet, divan edebiyatının en uzun nazım şeklidir.
C şıkkı beklesin, şarkı demiş. Besteyle okunan, e, okunmak için yazılan dörtlüklerden oluşan ve divan şiirine Türklerin kazandırdığı nazım biçimidir. Evet doğru. Tuyuk demiş. Aruzun sadece failatun failatun failün kalıbıyla yazılması demiş. Evet doğru. Peki dönüyorum C şıkkına, rubai demiş. Rubai dörtlüklerle yazılır. Oysa burada her beyit demiş bize. Artı uzun dizelerin sonuna eklenen ziyade adı verilen kısa dizelerle oluşturulan şiirdir. Bakın iki bin yirmi bir A Y T sınıfı A Y T'de e, bu uygulamada geldi. Yani bize şöyle dizeler verilmişti. Şöyle kısa dizeler var. Nazım şekli ne olabilir denmişti arkadaşlar. Burada e, ziyade kavramı, yani dizelere eklenen ziyade kavramı neyin özelliğidir? Müstezat nazım şeklinin özelliğidir. Cevap C oluyor. Evet. Dolayısıyla burada bakın bir soru yakalandı. Ne yapıyoruz? Geçen yıl görüyoruz. Peki on dörde geldik. Bu dizelerin hangisinde farklı bir uyak kullanılmıştır diyor bize. Farklı uyak derken bakın dikkat. Benzerlikler A şıkkında üle kadar gelmiş. Ee, bakın buradaki gül derken ül kelimeye, süzmekten süzülmek eke ait. Burada redif yoktur. İki ses olduğu için ne diyoruz? Üllere tam diyoruz. B'de korku bilmez ölümden e, dan den ekinin eni var. Öl an en eki var. Bu da redif yoktur. Yani iki ses olduğu için yine tam olacak. Ee, C şıkkı beklesin. D'de bizden, Akdeniz'denler aynı anlama geliyor. Redif. Geriye biz ve Akdeniz'deki izler kalmış. İki ses olduğu için tam diyoruz. E şıkkında heyecan ile çoban ile derken ile ne oluyor? Aynı anlama geliyor. Heyecan ve çobandaki an en nedir arkadaşlar? Tam kafiyedir. Peki C şıkkına dönelim. Karşı evlerde bir saadet yuvası yine, yine bakın iç, bir de iç ine derken bakın burada yine kelimesinde ine kelimeye ait ama için ne derken iç ına ine bir ek içinde geçiyor. Dolayısıyla bunlar da e, kafiye sayılır. Aynı anlam ve görev yok. Ama üç ses olduğu için ine kısmına ben ne diyorum? Zengin kafiye diyorum. Cevap C oldu. Soru on beş, hangisi diğerlerinden farklı bir sanatçıya ait bir eserdir demiş bize. Burada geçen Makber, Hacle, İlhan ve Duhteri Hindu e, Tanzimat ikinci kuşak sanatçılarımızdan Abdül Hak, Hamit, Tarhan'a ait tiyatro eserleridir. Oysa Şemsa ise yine Tanzimat ikinci kuşak sanatçılarımızdan Recaizade, Recaizade, Mahmut Ekrem'e ait bir eserdir. Bu güzel bir eşleştirme. Yani sanatçı eser e, ilişkisi üzerinden soru olmuş arkadaşlar. Cevaba B diyoruz.
on altıncı soru. Hangileri İslamiyet öncesi Türk destanlarından değildir demiş bize. Bakalım Alper Tunga Sakalara ait ve İslamiyet öncesidir. Manas İslamiyet sonrası Kırgızlara aittir arkadaşlar, değil mi? Bunu bir beklesin, eleyelim. Ee, Bozkurt Destanı derken e, bir defa Göktürklere aittir ve İslamiyet öncesi. Bakın e, sonra bakın hemen beşi gördüm. Oğuz Kağan Destanı derken e, bu da e, Hunlara ait e, bir destandır İslamiyet öncesi. Ama Satuk Buğra Han ile Manas Destanı İslamiyet sonrası destanlarımız arasında yer alıyor. Cevaba ne diyoruz? Denizli diyoruz. Sorun yedi. Ee, yazısal tür sorulmuş bize. Bu bir yazarın güncel bir olayı ya da gelişmeyi özel görüşle e, ve üslupla ele aldığı yazılardır. Yazar ortaya koyduğu görüşleri kanıtlama gereği duymaz. Kalıcı niteliği zayıf olan bu yazılarda amaç anlatılan konuyla ilgili kamuoyu oluşturmaktır. Bu yüzden daha çok gazete ve dergi, internet sitelerine yayınlanır. Bir defa e, aslında burada gazete dedi, güncel bir olay dedi. Bizim aklımıza köşe yazıları gelecek. Güncel kelimesinin bizi fıkraya götürmedi. Çünkü fıkranın anahtar özelliği buydu arkadaşlar. Eleştiride ne vardı? Önemli bir kişi, pardon, bir sanatçı veya sanat eseri vardı. Makalede kanıtlama kaygısı vardı. Denemede özgürce, özgürce seçilen konu vardır. Biyografide e, işte bir kişinin e, hayatını anlatmak vardır. Onun için hemen bunları da rahatlıkla gördüğünüz gibi eleyebiliyoruz. Geldik on sekize. E, yargılardan hangileri Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati edebiyatında ortak değildir demiş bize. Şiirde aruz ölçüsünü kullanma doğrudur çünkü hem Servet-i Fünuncu Tevfik Fikret hem de Fecr-i Atici Ahmet Haşim aruzu başarıyla kullanan şairlerimiz arasında yer alır. Daha çok şiir alanında gelişme diyor. Burası beklesin, değerlendireceğim. Batı edebiyatını yakından takip etme, evet bunların ortak özelliği. Sanat için sanat anlayışını savunma, evet bunların ortak özelliği. Ama ikiye döndüğümde daha çok şiir alanında dendiğinde bu Fecr-i Ati için geçerlidir. Ahmet Haşim merkezlidir. Ee, ama e, Servet-i Fünun'da Halit Ziya ve Mehmet Rauf gibi büyük romancılarımız vardır. Bundan dolayı sadece şiirde öne çıkma ifadesi Servet-i Fünun için geçerli değildir. Dolayısıyla yalnız iki kısmını, yani D şıkkını yanlış kabul ediyoruz. Geldik on dokuza. Yukarıdaki dizelerle ilgili hangilerinde yanlışlık vardır diye sormuş bize. Ee, birinci kısımda ulama var diyor. Bakın ulama ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime olacaktı. Bakın şurada hemen Yok artık derken burası ulamadır. Yani ulama burada var. Yanlış demiyoruz arkadaşlar. Satirik bir duyarlılık da oluşturulmuştu diyor. Satirik demek eleştiri gerektirir. Konuşmak yok artık bu yerde. Yolculuk hevesi, avarelik yok. Evine, toprağına bağlı herkes. Muharebe derdi, para derdi yok diyor. Bakın özellikle son iki diziye geldiğimizde e, savaş derdi yok, para derdi yok, toprağına bağlı herkes derken bu bir e, eleştiri olamaz. Dolayısıyla arkadaşlar burası yanlış. Her dizide imgesel söyleyiş ağır basmaktadır diyor. İmgesel demek sanatlı ve biraz ağır üslubu içerir. Oysa burada baktığımızda dil gayet sade ve yalın. E, dolayısıyla bu da yanlış gibi duruyor. Uya yer verilmemiştir diyor. Bakın dikkat. Burada yerde ve herkes bakın alakasız. Yok yok derken bunlar rediftir, aynı anlama geliyor. Onun dışında bir kafiye kalmadığına göre evet uyak kafiye yoktur burada. Eleyebilirim. Yinelemelerden yani tekrarlardan yararlanmıştır diyor. Yok yok kelimesi bakın bir tekrar. Değil mi? Ee, şurada yok kelimesi yine geçiyor. Tekrar da var. O zaman iki üç olan kısım yani B şıkkı nedir? Yanlış denilebilir. Peki e, hemen devam ediyoruz. Burada yirminci soruda ne diyor? Parçada sözü edilen sanatçı hangisi denmiş bize. Osmanlı şairleri arasında Lale Devri ile birlikte anılan, bu dönemle özdeşleşen şair diyor. Artık burayı okuduğunuzda e, hemen elemek lazım. Lale Devri ile özdeşleşen kişi kimdir arkadaşlar? Nedim'dir. Yani son yıllarda Nedim'le alakalı da ciddi anlamda sorular geliyordu. Ee, yine bu sene de sınavda hatırlarsanız vardı değil mi arkadaşlar? Burada nedir? on sekizinci yüzyılın en büyük temsilcisi ve mahallileşme diyor ki Nedim'de yine zaten mahallileşme vardır arkadaşlar değil mi? Hatta bu noktada zirve diyebiliriz Nedim'e. Ee, geçiyorum yirmi bire. Ee, Kemal Tahir yedi, e, bilgi yanlış sorulmuş bize. Kemal Tahir Yedi Çınar Yaylası, Köyün Kamburu, Büyük Mal adlı romanlarında Anadolu köy ve kasaba hayatını işler diyor. Evet doğrudur ki zaten toplumcu gerçekçi yazarlarımız arasında yer alıyor. Bu tür eserlerinde, bu eserlerinde bu konuyu ele almış olabilir. Peride Celal başlangıçta kolay okunan aşk ve serüven ağırlıklı romanları yazarken özellikle Üç Kadının romanından itibaren gözleme ve ruh çözümlemelerine yer vererek kendini e, yenilemeye çalışır diyor. Çok bilinen bir yazar mı? Değil arkadaşlar ama e, bilmeyen arkadaşlarımız beklesin diyebilirsiniz. Burada bariz bir yanlış bulmaya çalışmalıyız diğer şıklarda. C şıkkına geldiğimizde e, Oktay Akbal ilk romanı Destan Gönüller'den başlayıp diyor. Bir defa burada bakın ben yanlışlığı buldum. Çünkü Destan Gönüller Oktay Akbal'a değil Selim İleri adlı e, yazarımıza aittir. Burada yanlışı çıktı ortaya ama detay bir soru olmuş. E, Cumhuriyet Edebiyatı'mızla alakalı ki Cumhuriyet Edebiyatı zaten bizim için e, normalde Zor görülen bir ünite değil mi arkadaşlar? Yani çok sanatçı ve çok eser var. Burada biraz detaylı bilgi gelmiş ama biz bulduk. Diğer şıklara bakmaya gerek yok. Cevaba C diyorum. yirmi ikiye geldik. Bu parçada sözü edilen şair hangisi denmiş bize? Ee, Türkçeyi en sağlıklı kullanan şairlerden biri demiş. Anadolu coğrafyasından bahsediyor bakın. Ve bir de burada Yeşeren Otlar ve Süt gibi kitaplarından bahsetmiş ki zaten bu sanatçımız sorulurken genelde bu eserler kullanıyor. Bu eserler kime aittir? Cahit Külebi'ye aittir. Onun için A şıkkını işaretleyip hemen geçiyoruz. Soru yirmi üç. Ee, aşağıdaki şiirlerden hangisi ikinci yeni anlayışına uygun yazılmamıştır diyor. Bakın geçen sene böyle bir soru var mıydı? iki bin yirmi bir A Y T'de vardı. Peki biz burada ne yapacağız? İkinci yeni dendiği zaman ilk bakacağımız şey, e, hani hatırlayın, birinci yeni ve ikinci yenicilerin ortak bir özelliği vardı. Şiirde e, e, biçimsel bir kaygı gütmüyorlar. Yani nazım birimi, e, kafiye gibi, ölçü gibi kaygılar taşımıyorlardı. Şimdi burada baktığımızda bakın, burada kısa ve uzun dizeler var. Bu serbest şiirdir mesela, değil mi? İkinci yeniye uygun olabilir. B'de bakın yine uzun kısa dizeler var. C şıkkında yine öyle. E şıkkında yine öyle ama bakın D şıkkına geldiğimizde çocukluğum, çocukluğum dört, sonsuz keder çocukluğum, sekizli ölçü var burada. Artı bakın memleket, hasret, çocukluğum, çocukluğum bir kafiye kaygısı güdülüyor burada. Nazım birimi var. Artı memleket özlemi var. Bu ancak ne olabilir? Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren e, şairlerimizle alakalı bir şiir olabilir. Dolayısıyla cevaba ne diyoruz? Denizli diyoruz. Eğer burada da burada da serbest şiir olsaydı e, diğer şıklarda olduğu gibi bu sefer e, diline bakardık. İmgesellik ağır mı değil mi? Soyutluğa kaçan ifadeler var mı yok mu? Oradan giderdik ama burada biçimden e, zaten cevabı yakaladık. Dörtlüğün olması, ölçünün olması, kafiye örgüsünün olması ikinci yeniden ne yaptı bu metni uzaklaştırdı. Güzel bir soru olmuş ve e, ÖZDEBİR'de geçen yıl bir soru yakalamış gördüğünüz gibi. Gerçi e, A Y T öncesinde son değerlendirmelerde buna biz de değinmiştik arkadaşlar. E, yani bu tür metin üzerinden şiirin hangi topluluğa ait olduğuna dair soru gelebilir demiştik. Çünkü e, beklenen bir soru tipiydi arkadaşlar. Peki geldik yirmi dörde. E, hangisi karşısına verilen karakterle ilişkilendirilemez diyor. Burada e, arkadaşlar A şıkkı beklesin. E, Sinekli Bakkal ve Peregrini, Halide Edip Adıvar'ın bir romanı ve karakteri doğru. Bugünün Saraylısı derken Ayşen demiş. Bu Refik Halit Karay'a ait bir roman ve karakteri doğru. Küçükbaşa ve Salih denmiş. Ebu Bekir Hazım Tepeyran'ın arkadaşlar bir eseri. Bu da doğru. Hüküm Gecesi Ahmet Kerim denmiş arkadaşlar. Yakup Kadri'ye ait bir eser. Bu da doğru.
Acemak ve Ahmet Celal eşleştirmesi yanlış. Çünkü Ahmet e, Celal e, nedir? E, Yaban adlı romanın karakteridir ve bu eserde kime aitti hatırlarsanız Yakup Kadri'ye ait bir eserdi. Önemli bir romanımızda arkadaşlar. Cevaba A diyoruz. Evet, güzel bir denemenin sonuna daha geldik. Bundan sonra e, Özdebir'in geçen yıl yapılan Türkiye geneli serilerinin devamını e, sizlere çözeceğim. Başka videolarında görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.